Kullandığın ayağını havaya kaldır, indir. Yere değmeyecek ama ayağın. Kaldır, indir. Ve şu ayağının burun kısmı dümdüz karşıya bakacak. Böyle yukarı kalkmayacak bak. Şu yanlış. Böyle olacak, tamam mı? Dümdüz. Yap bakalım, topu bırak. Yap bunu.
Anladım.
Toptan biraz uzaklaş ki. Top, ha. Evet. Evet, kaldır, indir. Kaldır, indir. Bunu yap bakalım sürekli. Ayağının burnu dümdüz olsun bak.
Şöyle mi olacak?
Hayır işte bak. Önce gösterdiğimi yap. Ayağın burnu karşıya bakıyor bak. Bu yanlış. Böyle olmayacak ha. Böyle. Evet, kaldır indir. Kaldır indir. Kaldır indir. Kaldır indir. Kaldır indir. Yavaş yap ama hızlı değil. İndirdim. Hızlı kaldırdım. Yavaşça indirdim. Yavaş indirdim. Kaldırdım, yavaş indirdim. Şimdi ters ayağınla yap bakalım. Kaldır, ters ayağını indir. Yavaşça. Evet. Ayağının burnu neydi? Böyle değil, böyle. Değil mi? Bak bu yanlış değil mi? Böyle doğru. Haydi. Haydi. Yavaşça indir. Hızlıca indirme. Yavaşça indir Oğuzhan. Evet. Evet. Başlayalım. Evet. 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 Değiştir diğeri. Evet. Yavaşça indir. Yavaşça indir. Yavaşça indir bacağını. Kaldır. Yavaşça indir. Kaldır. Yavaşça indir. Şimdi bak. Gösteriyorum. Atıp yapmak zor oluyor. Sektir yerde, sıçradığı an ayağını koy. Sektir, sıçradı. Hop bak yavaş indirdim. Vurma. Şimdi bak bekle, acele ediyorsun ama ben daha göstermeden yapmaya çalışıyorum. Ben göstermeden yapmaya çalışma. Yap diyeceğim size, zaman vereceğim. Bak top sekti. Artık yükselmesi bitti. Yere düşerken ayağımı uzatıyorum. Bak. Yükselmesi bitti. Yere düşerken ayağımı uzatıyorum. Bir daha bak. Yükseldi. Bitti. O zaman ayağımı uzattım. Bak bir daha. Yükseldi top. Artık aşağı düşerken ayağımı uzattım. Tamam mı? Top aşağı düşerken ayağını uzat. Eğer hızlıca yapmaya çalışırsan yapamazsın. Acele etmeyeceksin. Yavaşça. Sekti. Hop bak aşağı düşerken artık yükselmesi bitti. Gücü zayıfladı topun. Aşağı doğru düşerken ayağımı uzattım. Hani daha yeni böyle yapıyordum ya. Ayağımı uzattım. Yavaşça indirdim topu. Dene bakalım bir kere. Dur önce sırayla bir deneteyim, ondan sonra başlayalım. Al eline topu. Evet sektir. Evet. Bak vuruyorsun topa. Hayır. Topa vurmayacaksın. Neydi? Uzatıp indireceğim. Bir kere daha göreyim Oğuzhan. Evet aferin, bu oldu. Göreyim onu. Vurma topa. Evet. Hayır vurdun. Ayağını topla beraber indir. Vur yere. İndir. Hayır yine vurdu. Bak. Ayağını kaldırdığın zaman top, bunu yaptık ya daha yeni. Ayağını kaldırdığın zaman top ayağına değer değmez indir. Evet.
Evet. Acele etme. Bak, ver topu. Sekti. Oğuzkan dur. İzle arkadaşını. Sekti. Topla beraber indirdi.
Gel gel. Göstereyim gel.
Sektir. Vur yere.
Ben
Şimdi. Yine sektiriyorsun. Dene bakayım Çınar.
top sana nereye? Top sana geldiğinde
Biraz biraz sert vur ki havaya kalksın.
bak böyle yap.
Evet.
Yine vurdum.
Evet. Rüzgar sen dene bakalım.
Böyle tut. Topu aşağıda.
Aferin. Evet, yetiş topa. İstersen havaya da atabilirsin topu elinle.
Olacağını
Ben de vurdum.
İzin ver arkadaşına Oğuzkan. Bir kere daha dene Rüzgar. Evet. Acele etme. Şimdi yap. Bir şey olmaz. Sekmeye devam ettiği sürece yap. Evet. Acele etme. Olacak. Bir kere daha. Çınar yap bakalım. Evet. Başla bakalım. Hadi herkes yapsın. Yavaş ya. Acele etme Rüzgar. Evet. Çınar aferin. Yaptın, gördüm. Aferin. Çınar doğru yapıyorsun. Aferin Rüzgar. Heh, doğru Onur. Aferin. Top yükseldiği zaman ayağını uzat. Evet. Ayağını uzat ve indir.
Adam
Yükseldiği an ayağını uzat, indir.
ayağımı uzatacağım.
Vurma. Çınar aferin be, doğru. Evet doğru Onur. Aferin Çınar. Oğuzkan hala vuruyorsun. Vurmayacağım. Topla beraber ayağını indir. Bak Oğuzkan. Bunu yaptık ya. Bunu neden yaptık? Kaldırdım, yavaş indir. Yine vuruyor. Kaldır. Bak top havadayken ayağını kaldır. Yere düşerken ayağını indir. Kaldır. Kaldır. İndir. Çünkü acele etmiyorsun biraz. Biraz acele etmiyorsun. Hızlı olman lazım. Ver topu. Top yükseldiği an ayağını kaldır. Tamam mı? Yükseldiği an ayağını kaldır. Niye kaldırmıyorsun? Yükseldiğini gördüğün an ayağını kaldır. Topu bırak. Topla işin yok. Top yükseldiği an ayağını kaldır. Tamam. Düz dur ya. Şöyle bir düz dur. Böyle böyle zeybek oynamıyorsun. Düz. Uzat. İndir. Uzat. İndir. Bak ayağını yan tutuyorsun. Yan değil. Böyle düz. Heh. Heh. Yükseldiği an ayağını kaldır. Geç kaldır. Yükseldiği an ayağını kaldır. Yükseldiği an ayağını kaldır. Evet.
Devam olur, devam.
Evet. Şimdi yükselecek. Ayağını kaldıracaksın. Düşmeye yakın ayağını indireceksin. Tamam mı? Evet.
Evet. Yap olsun. Aferin Onur. Aferin. Biraz şey yap Çınar artık. Sen artık havaya at. Yere sektirme. Ha, at havaya at, korkma. Ha, aferin. Senden uzaklaşmasın Çınar. Tam önüne doğru at ki. Yani senin önüne düşecek şekilde at havaya. Evet. Evet, çok doğru. Aferin Çınar. Rüzgar da yapacak, olacak. Evet Rüzgar. Aferin Rüzgar. Dene bakayım onu. Onur ver topu. Ayağın kalk. Top havaya kalktığın ayağını kaldır. Tamam mı? Hayır. Top havaya kalkmadan ayağını kaldırıyorsun. Top havadayken ayağını kaldır. Evet. Evet. Geç kaldım. Top havadayken ayağını kaldır. Geç kalıyorsun. Evet. Bir daha. Aferin. Şimdi top havadayken ayağını kaldır. Düştüğü zaman ayağını indir. Düştüğü zaman. Erken indirme. Evet. Aferin. Anladın mı? Bak. Kalktı, indi. Bak. Kalktı, indi. Gördün mü? Topu ben indirdim. Ayağıma değdiği an top ayağımı indirdim. Bir daha. Kalktı, hop indi. Bir daha. Kalktı, indi. Bir daha. Kalktı, indi. Bir daha. Kalktı, indi. Hadi bakalım. Evet, devam et. Haydi devam et. Haydi.
Devam.
Aferin Onur. Oldu bak. Oğuzhan, şimdi elinle direkt havaya at. Havadayken kaldır, indir. Evet, topa değsin ayağın. Çok havaya kaldır. Çınar önüne düşsün Çınar. Yok daha ayarlamadım ama ayarlayacağım. Hadi çocuklar biraz izin verin. Vurmayacağım. Oğuzhan vurmayacaksın.
Göreyim bakayım. Göreyim bakayım. Evet. Topa git. Git topa.
Evet, top gidiyor.
Git topa. Ha, git topa.
<laughs> Vurdun ama.
Vur.
<laughs> Ayağını indirmedin.
Ya vurdun yine. Vurmayacağım. Topu yumuşatacağım.
Aferin.
Ayağın değdiği an topu önüne indireceksin. Topa vurmak değil. Topu yumuşatmak. Sekti. Yumuşat topu. Vuruyorsun yine. Vurma değil. İndir topu yere. Sekmesin yani. Öyle değil. Evet. Ya ona benzer ama ayağının altına indirmesi gerekiyor. Evet olacak. Bir daha bakayım. Ayağını.
Bakıyor.
Buna mı bakıyor?
Evet, vurdun topa. Devam et. Evet. Olacak Onur. Evet, aferin.
Ne var içinde?
Haydi Çınar. Topu havaya at. Aynen. Topu yere vurma artık. Havaya at, direkt havadan at havaya direkt. Sen de Onur direkt topu havaya at. At, at. Heh. Evet, aferin. Göster bakayım Çınar. Evet, olacak. Top geliyor bak. Biraz vuruyorsun şimdi. Oğuzhan hala vuruyor Oğuzhan. Topa vurma Oğuzhan. Ne dedim? Top havadayken kaldır. Yere inerken ayağınla beraber indir topu. İndir. Hiç topa gitmiyor. Öylesine yapıyor. Oyun oyun. Oğuzhan yapmayacaksan dinlendireyim seni.
Aa, yine sen çok yoruldum.
Ne yaptın da yoruldun be?
Şimdi bir havaya
Maça da almayacağım seni o zaman.
Ne?
Maça da almayacağım o zaman.
Tamam.
Emin misin? Hadi yap haydi. Bak sen ama kendi kendini yoruyorsun ki Oğuzhan. Önüne niye atmıyorsun? Topun peşinde koşuyorsun. Ver topu. Topun kontrolü bende değil mi şu an? Niye ben topun peşinden koşuyorum? O benim peşimden koşuyor. Bak benim bak. Koşma. Bak hiç koşmuyor. Hakikaten hiç koşmuyor. Hop. Anladın mı? Bak ne yapıyorum? İzle bir daha. Attığım hiç koşmuyor Önümde top. Topu ben kontrol ediyorum. Top beni değil. Hadi. At önüne. O kadar havaya atmana gerek yok.
Nasıl?
Evet. Evet bak bu güzel. Evet indir bakalım. Ha. Olacak, olacak, olacak.
Ha, bu sefer anladım.
Evet.
Ama olmadı.
Olacak.
Şöyle ayağımda durdurmam.
Bunu biraz daha yumuşatacaksın.
Şöyle ayağımda durdurmam lazım.
Evet. Çınar. Vurma topu. Evet.
Ben böyle
Evet şimdi bak bana, gel böyle. Gel bakalım. Gel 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 gel.
Nedense benim top.
Ver bir tane top. Tamam al. Yerle ben oluyorum. Direkt. Bak Çınar. Attım havaya. Hop. Ayağımın altıyla durduruyorum. Tamam mı?
Tamam.
Bir daha. Attım havaya. Hop. Bak yere değer değmez ayağıma değiyorsun. Bir daha. Gösteriyorum. Attım havaya. Hop. Anlaştık mı? Haydi bakalım. Yere değer değmez. Evet, aferin.
Bu var.
Evet, aferin Çınar.
Allah'tan topu var.
Evet Oğuzhan. Acele ediyorsun. Olur. Top havadayken ayağını kaldır. Top yere düşmeye yakın ayağını kaldır bas.
Yaptım. Hocam yaptım.
Bak. Evet.
Yapıyorum ben.
Yapıyorsun sen zaten, gördüm daha yeni Oğuzhan. Evet. Çınar göster bakayım. Evet. Aferin Oğuzhan.
Ayağım.
Rüzgar bakayım sana bir. Rüzgar top yere düşmeye yakın ayağını kaldır, böyle bas. Top yere yakın ol. Heh. Evet. Doğru bak. Top yere yakınken ayağını kaldır bas, tamam mı? Evet Rüzgar. Doğru. Böyle devam. Doğruyu yapıyorsun. Evet olacak olacak. Doğruyu yapıyorsun. Evet Çınar. Evet Onur. Aferin. Aferin. Acele etme. Aferin. Bravo Rüzgar. Rüzgar çok güzel yapıyor vallahi. Aferin Rüzgar. Bana bakayım. Bravo Çınar. Evet Onur. Evet, aferin. Evet. Evet.
Şimdi bak bana. At bakayım Onur topu. Dur oğlum, Onur dedim. Al toplarını. Al toplarını. Koş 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 koş. Koş. Haydi tembel. Haydi. Hadi seni bekliyoruz. Evet bak. Aynı kontrol ayağımın altıyla yapacağım yine. Sekti. Bu sefer ayağımın içiyle yön vererek durduruyorum. Tamam mı? Mesela sağ ayağımla kontrol ediyorum ben. Soluma doğru ayağımın iç tarafıyla indirip götürüyorum. Bekle Oğuzhan. Attım topu havaya. Hop. Anladınız mı?
Anladım.
Ayağımın içiyle. Bir kere daha göstereyim mi? At bakalım, bir kere daha göstereyim onu. Attım havaya. Hop, yönü o tarafa doğru verdim. Yani biraz ayağımın içine geldi. Bak. Attım. Yükseldi. İnerken indi ya. Yere değer değmez ayağımla yön veriyorum. Bir kere daha bak. Attım havaya.